Oh, hava da bugün güzelmişti ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber tarlayı satacağız. Umut'la ortak olan tarlayı satacağız. Pavyonda yemeyi düşünüyoruz. O kadar çalıştık. Artık bir keyif zamanı geldi. Adamla, adam ilandan görmüş. Tarlayı alacak gelecekte. Bir bakacak tarlaya ilk önce pazarlık yapacağız. İçeride önümüze binelim biz. Ufak tefek işlerimizi yapalım şöyle. O gelene kadar. Şöyle yapalım işimizi. Adam gelir birazdan zaten. Dağlar duman olmuş lele, farkında mısın? Dağlar duman olmuş. Bu biçer döver de değiştireceğim inşallah. Allah nasip ederse yeni bir biçer döver alacağız. Eskilerle idare ediyor şimdi. Oo, geldi geldi. Serkan abimiz geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol sağ ol. Nasılsın hacım, iyi misin?
Çok şükür hocam, sen sormalı.
İyiyim çok şükür ya.
İlandan gördük. Bakayım bir tane dedin de.
Buyur hacım, tarlamız bu.
Ciddi alacağız bakalım. Kaç dönüm?
yüz dönümlük tarla.
Çok iyi. E kaça verirsin bize?
Hacım sana, sen yabancı değilsin, sana iki yüz altmış bin olur bunun fiyatı.
Ne yaptın be? Biraz ayağımı çalışsın ya.
Hacım
Sen ne yaptın ya? Hadi iki yüz elli diyeyim, iki yüz elli yanlışım.
Allah hacım öldürdüm fiyatı ya. iki yüz elli beş, hadi senin güzel hatırına iki yüz elli beş olsun.
Hem ortak yol. Tamam o zaman ya.
Tamam anlaştık.
Hadi hayırlısıyla.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hacım sen I B A N'dan atarsın o zaman parayı.
Tamamdır, atarım ben sana I B A N'la.
Tamam ben sen I B A N'ımı atmıştım zaten önceden.
Aynen.
Tamam hacım görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Aa, tarlayı da sattık. Enayiyi okuttum da temiz para aldık ha. Umut'a haber vermem lazım hemen.
Alo.
Alo hacım, ne yaptın?
İyi ya, yapıyordun sen sabah sabah. Ne oldu, beni aramışsın?
Hacım sen de öküz gibi yatıyorsun. Saat kaç biliyor musun?
Yok ya, saat kaç?
Saat on oldu on.
On mu? Daha bir sürü iş var, hala yatıyoruz ya.
Tabii. Hacım sana güzel bir haberim var.
Ne haberi sabah sabah?
Seninle ortak olan tarlayı sattım.
Bizim yüz dönümlük tarla.
Evet.
Kime sattın, kaça sattın bari?
İran'dan görmüş geldi işte. Pazarlık falan yaptık. Enayi'yi okuttum iki yüz elli beşe.
Bu iyi fiyat, temiz fiyat, emeğimizin karşılığını almışız.
Aynen öyle. Adı Serkan'mış de yukarı köydenmiş.
Ha, doğrudur ya. Çok tanımam etmem de.
Neyse hacım, tertemiz paramızı aldık. Yarın çatır çutur yiyelim bunun pavyonda, ne diyorsun?
Pavyonda mı?
He, o kadar çalıştık.
O kadar emek.
Kötümüz çıktı, bir eğlenmeye bizim de ihtiyacımız var.
Vallahi hiç yok deme. Gelirim hemen.
Tamam. Tamam hacım, o zaman yarın sen beni alırsın.
Tamam. Sen beni ara bak, ben uyanamıyorum. Telefon sesini açık bırakalım.
Tamam hacım, ben seni yarın ararım.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sabaha kadar uyuyayım da var, iş de yok, para da var zaten. İş var da para zaten var ya, sabaha kadar yatayım. Sabah. Horul horul uyuyacağım anasını satayım. Öf, hava bugün de iyiymişti ya. Umut arayayım da gelsin bari.
Alo.
Alo hacım, ne yaptın?
İyi, yeni uyandım senin telefon sesinde.
Kalk hadi daha, sabah oldu.
İyi, doğru, biz bugün pavyona gideceğiz değil mi?
Tabii bugün keyif günü baba.
Allah, bekle ben hemen üstüme giyeyim de geleyim seni almaya.
Tamam hacı, kömürlüğün girişinde bekliyorum ben.
Tamam, benzin parasını ayarla, fazla benzin parası yok.
Hallederiz hallederiz, o kadar para var, sıkıntı etme.
Tamam geliyorum, hadi kapat kapat.
Hadi gel hacım, çabuk bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha, Umut da geliyor. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk. Giyindin mi, hazır mısın?
Hazırım hazırım. Dünden hazırım ben ya.
Sen belli hemen erkenden yattın ki gün bitsin.
<laughs> Aynen hacım, hemen gidelim de şu hatunları bir halledelim.
Tamam.
Anlarsın ya.
Anladım anladım. Sen benzin parasını hazırlaya koy. Hadi bismillah.
Tamam hacım. Hacım sen dur bir ya. Arabanın tekerleklerine bakayım da soluk olmasın.
Bak bak, far, farlar yanıyor mu? Bir önüne bak bakayım.
Arabanın tekerlekleri havası iyi ya. Yanıyor yanıyor. Ceza yemek yolda.
Tamam.
Şehre gideceğiz.
Gidelim bakalım. Bizim aslan parçası götürür bizi. Hadi yürü.
Hadi gidelim.
Bir.
Gidelim hacım. Selamünaleyküm. Böyle gelsin.
Aleykümselam.
Yalnız adama dedim, sana demedim.
Aha.
Hacı.
Olsun.
Hadi şuradan bir sprey
Mekana bak be.
ver baba.
Oo.
Olur. Oh, şifa olsun.
Paraları yiyoruz ha.
Yiyoruz baba, çatır çutur edeceğiz paraları. Bugün, bugün, bugün bizim günümüz. Keyif günü.
Bir tane de ben içeyim bak.
Oo, ortama bak, patlıyor ortam.
Oo.
Köye de açmak lazım böyle ha.
Köyde var ya parayı kırarız.
Hacım ben. Basıyorum parayı hacı. Ver parayı. Oyna. Göm parayı, göm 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 göm. Bugün bizim günümüz, göm.
Oo.
Bas parayı bas.
Ben şu emekli dayının Nur'dan izleyeceğim ya.
Bas bas.
Oo, para yağmuru. Space'e bas, Space'e para yağmuru atıyor.
Para yağmuru al sana al. Feda olsun, feda olsun.
Ula bu nasıl direğe tırmanıyor Selim abi?
Adam Süpermen çıktı.
Voy voy voy.
Ay ay ay.
Selim abi şu emekli dayıya bak bak.
Hacım bütün para gitti ya.
Yazık ya. Gel bak bak.
Bayağı para attım oraya.
Gözleri kör olmuş hala burada bekliyor.
Ne yapıyor abi?
Bu da herhalde tarlayı satmış. Sor bakayım bir konuş da satmış mı acaba?
Hacı tarlayı mı sattın?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ula ula bana adam geldi Selim abi.
Biz kaçam oğlum buradan. Adamla işi var herhalde. Sana mı geldi?
Beni bana bakıyor, bana bakıyor.
Yoldan çıkma, boş ver. Zina zina.
Anam anam. Bak ben nereye dönüyorsam o da dönüyor. Beni istiyor Selim abi. Geliyor Selim abi, peşimden geliyor.
Hacım faturayı ödeyelim de gidelim hadi. Çok oldu.
Tamam. Yoksa biz yoldan çıkacağız.
Faturayı kasiyer neredeydi la? Şurada mıydı? Yok hacım. Kasiyer yemek molasına mı çıkmış lan?
Sen A T M'den istesen çek parayı da.
Hacım ben çektim gelirken.
Tamam o zaman.
Biz hesabı alacaktık da.
Öde ya. Şöyle çerezlerden merezlerden yiyeyim bari hazır gelmiş.
Hanımefendi. Bakayım. Oo, seksen bin tutmuş lan.
Oo. Ya burada her şey ateş pahası. Zengin mekan.
Buyurun şöyle vereyim.
Abi bunu da hesaptan geçsin de bir. Sen geçir bunu. Bir tane son bir tane.
O da o da kıya olsun.
O helal et, helal et, helal et.
Oo.
O, ha, tamam hadi helal et.
Hadi biz kaçıyoruz helal. O kadar olur canım.
Gidelim köyümüze artık, yeter bu kadar parayı ezdik. İşler, işler bizi bekler.
Bu köye de biz bir pavyon açalım ya Selim abi. Ne diyorsun?
Açalım açalım. Açalım.
İyi para kırarız.